Merhaba arkadaşlar, AYT Edebiyat'a çok kısa bir süre kaldı. Bu kısa sürede yapılacak en iyi iş ÖSYM tarzı sorular çözmektir. Biz de size bu bağlamda ÖSYM Böyle Sorar başlığında bir video hazırladık. Bu videoda soru çözümü yapacağız. Peki bu videoda tam olarak neler var? AYT Edebiyat soru analizlerini yapacağız. Soru çözerken ÖSYM soru mantığına, konularına göre soru modellerine ve soru çözüm taktiklerine değineceğiz. İlk olarak AYT Edebiyat soru analizlerine bakalım. Arkadaşlar AYT ilk olarak 2018'de uygulandı. Yani bu zamana kadar 5 AYT sınavı yapıldı. 5 yılın ortalamasına göre metin türleri konusundan ortalama bir soru gelmiştir. Arkadaşlar metin türleri konusuna geldik. ÖSYM metin türlerini değişik şekillerde sorabilir. Genellikle metin inceleme şeklinde sormaktadır. Örneğin destan, hikaye türlerini metin inceleme şeklinde sorabilir. Özellikle durum veya olay hikayesinden bir metin alıp bununla ilgili seçenekler oluşturmaktadır. Seçeneklerde de durum hikayesinden alınmıştır, olay hikayesinin özelliklerini göstermektedir gibi ifadeler yer alabilir. Arkadaşlar ÖSYM yine masal ve fable gibi türlerin bölümlerini sorabilir. ÖSYM masalın döşeme bölümünü sordu bu bağlamda. Tiyatro terimleri de soru olarak karşınıza gelebilir. Fıkra gibi türlerin özelliklerini sorar. Anı, gezi yazısı, biyografi, otobiyografi, eleştiri gibi türlerden bir metin verip bu metnin türünü sorabilir. Şimdi bu ön açıklamalardan sonra sorumuza bakalım. Burada bir metin inceleme sorusu görüyoruz. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Seçeneklere bakalım. Anlatımda yer yer betimlemelere başvurulduğu denmiş. Betimlemelerin kelimelerle resim çizmek olduğunu biliyoruz. Genellikle isimleri etkileyen sıfatlar, fiillerin durumlarını belirleyen zarflar bize bir resim çizer. Metne baktığımız zaman şişelerin küçüklü büyüklü sıra sıra dizilmesi, sıcacık bir oda, şafak söküyor, 15-16 yaşlarında güzel bir erkek çocuk, elleri fil dişinden, fil dişinden uzun parmaklı elleri gibi ifadeler bize resim veriyor. Dolayısıyla anlatımda yer yer betimlemelere başvurulmuştur. C seçeneğine bakalım. Hayali ve gerçeküstü unsurlara yer verildiği deniyor. Metinde anlatıcı konumundaki kişi aynı zamanda hikayenin kahramanı gördüğü bir rüyadan söz etmektedir. Uyumuş, bir rüya görmüş, sonra kalkmış, o rüyanın etkisiyle bazı şeyler daha anlatıyor. Dolayısıyla burada rüyaya ait hayali ve gerçeküstü unsurlara yer verilmiştir. C seçeneğini de eledik. Şimdi D seçeneğine bakalım. Deniyor ki kahraman anlatıcı bakış açısının kullanıldığı, kahraman anlatıcı bakış açısı için en önemli ipucu birinci kişili anlatımdır. Bakalım, karıştırıyorum, kalkıyorum, bakıyorum, kim, ben. Anlatıcı kahramanın günlük hayatından bir kesit sunuluyor. Bu da birinci kişili anlatımla yapılıyor. Yani metinde kahraman anlatıcı bakış açısı kullanılmıştır. E seçeneğine bakalım. Durum hikayesinde özgün nitelikler taşıdığı denmiş. Burada bir olay anlatılmamaktadır. Bir durum, hayattan bir kesit yansıtılmaktadır. Dolayısıyla durum hikayesine özgü nitelikler Taşımaktadır. B seçeneği kaldı elimizde. B seçeneğine bakalım. Düşüncelerin iç çözümleme tekniğiyle aktarıldığı deniyor. Arkadaşlar, iç çözümleme tekniği üçüncü kişiyle anlatımla yapılan ruhsal analizdir. Burada kendi kendine konuşması var. Konudan konuya da atlıyor. Dolayısıyla burada bilinç akışı ve iç konuşma tekniklerinin kullanıldığını söyleyebiliriz. Ancak iç çözümleme tekniğinin kullanıldığını söyleyemeyiz. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı B seçeneği olacak. Arkadaşlar, ÖSYM metin türleriyle ilgili olarak ilginç bir soru sordu. Masalın tarihsel gelişimiyle ilgili bir soru sordu. ÖSYM'nin sorularının dili vardır. Bu sorular daha sonraki sorular için bize bazı mesajlar verir. ÖSYM diyor ki arkadaşlar bize hikaye, gezi yazısı, anı, biyografi, otobiyografi ve masal türünün tarihsel gelişimini size sorabilirim diyor. Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneği kime ait? Dünya Edebiyatı'ndaki ilk örneği kime ait? Türe ait meşhur eserler. Bunları bilmekte fayda var. ÖSYM'nin sorduğu masal sorusu da burada şimdi çözeceğimiz soruya çok benziyordu. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisi sırasıyla getirilmelidir deniyor. Boşluk doldurma soru tarzıyla masal türünün tarihsel gelişimi sorulmuş. Bakalım, Arap ve İran kaynaklı nokta nokta Doğu toplumlarının hayal dünyasının ürünüdür deniyor. Burada bir eserden söz etmiş. Bu eserle ilgili bize Arap ve İran kaynaklı olduğu, Doğu toplumlarının hayal dünyasını yansıttığı bilgilerini vermiş. Bakalım şimdi arkadaşlar, Binbir Gece masalları Arap ve İran kaynaklıdır. Öyleyse bu olabilir. Diğerlerine bakalım. Kelile ve Dimne Hint edebiyatı kaynaklıdır. Kalyanam Kara ve Papam Kara Uygurlara aittir. Yani Türk edebiyatı kaynaklıdır. Billur Köşk ise Türk masallarının Osmanlı döneminde derlenen ilk örneklerinden oluşmaktadır. Türk edebiyatı kaynaklıdır. Dolayısıyla arkadaşlar Arap İran kaynaklı olan sadece A seçeneğindeki Binbir Gece masalları vardır. Şimdi ikinci boşluğa gelecek eserimize bakalım. Türk edebiyatında Uygur dönemi eseri olan nokta nokta masal özelliği gösteren ilk eserlerdendir. Şimdi Uygur dönemi eseri olan bilgisi bizim için en büyük ipucudur. Şimdi seçeneklerdeki eserlere bakalım. Binbir Gece masallarının Arap-İran kaynaklı olduğunu az önce söylemiştik. Panchatantra Hint edebiyatı kaynaklıdır. Billur Köşk az önce söylediğimiz gibi Türk edebiyatı kaynaklıdır. Ancak Uygur dönemine ait değil, Osmanlı dönemine aittir. Kalyanam Kara ve Papam Kara ise iyi düşünceli şehzade ile kötü düşünceli şehzadenin hikayesini anlatan bu eser, masal niteliği de gösteren bu eser Uygur dönemine aittir. Dolayısıyla ikinci boşluğa gelecek eserimizi de bulduk. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Arkadaşlar, diğer türlere ait sorular da bu şekilde gelir.